Herkese merhaba, Albert Solino YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Albert Solino Originals kapsamında gerçekleştirdiğimiz Albert Solino Soruyor programımızın bir yenisiyle daha karşınızdayız. Bugünkü konumuz özel istihdam bürosu. Özel istihdam bürosunu konusunu merak ediyorsanız bu videoyu izlemeye devam edin. Bugün özel istihdam büroları hakkında konuşmak üzere kıdemli işe alım uzmanı Abdurrahman Atalay Bey bizlerle beraber. Hoş geldiniz Abdurrahman Bey, kanalımıza sizi tekrardan görmekten çok mutlu olduk.
Hoş bulduk, merhabalar.
Tekrardan merhaba. Abdurrahman Bey, dilerseniz hızlıca bir giriş yapalım ve ilk sorumu size yönelteyim. Özel istihdam bürosu nedir, bize anlatabilir misiniz?
Özel istihdam bürosu aslında e, daha evvelden de konuşmuş olduğumuz işe alım firmalarının, işe alım merkezlerinin tüzel, yasal ismi diyebiliriz özel istihdam bürolarını. Bir özel istihdam bürosu denilmesi için e, ilk önce bir de resmi istihdam bürolarının olması lazım. Resmi istihdam büroları malumunuz e, işkur bunların başında geliyor. Bunun haricinde devletin e, kendi kadrolarını e, yerleştirmek için, memur alımını yapmak için e, çalışan organizasyonları var. Ha, bu organizasyonlar dışarıya dönük değil. O yüzden bunlar biraz daha resmi e, ya da kamu istihdam büroları diyebiliriz. Bunlardan farklı olarak özel istihdam büroları var. Peki nedir özel istihdam büroları? İş arayanların elverişli oldukları işlere yerleştirilmesini ve çeşitli işler için uygun işçiler bulunmasına, uygun personeller bulunmasına aracılık yapan veya geçici iş ilişkisi kuran e, firmalardır diyebiliriz. Burada e, şu gündeme geliyor. Biz şimdiye kadar konuştuğumuzda hep özel istihdam bürolarını yahut işe alım firmalarını e, şey olarak düşündük. Hani beyaz yaka işe alımı gerçekleştiren firmalar olarak düşündük. Hayır, bunun yanı sıra e, mavi yaka işe alımı da gerçekleştiriyor e, özel istihdam büroları. E, gerek toplu işe alımlar olsun, gerek şahıs bazlı bireysel işe alımlar olsun, her kademede e, işe alım gerçekleştiren organizasyonlar, yapılar diyebiliriz. Uygun noktaya uygun personeli yerleştiren ve firmalarla diğer tüzel veya şahıslarla, tüzel kişilerle yahut gerçek kişilerle e, kısa süreli iş ilişkisi kuran tüzel kişiler diyebiliriz. Özel istihdam büroları için.
Zaten birazcık değindiniz ama daha detaylı öğrenmek isterim Abdurrahman Bey. Özel istihdam büroları ne iş yapıyor?
Özel istihdam büroları e, genel genel anlamda işe alım süreçlerini uçtan uca yönetirler. Yani bir e, açık pozisyon geldiğinde e, en başından itibaren e, alıp personel araması, aranması, tespiti ve bulunan personelle, uygun personelle e, firmanın, işverenin buluşturulması sürecini yönetirler. Bunun yanı sıra e, firmalara insan kaynakları yönetimi alanında da danışmanlık e, hizmeti sunarlar. Mesleki eğitim, mesleki alanda eğitimler de düzenlerler. Bu biraz daha teknik anlamda yetkinlik kazanılması alanında e, organizasyonlar olur, kazandırılması anlamında organizasyonlar olur. Bu özel istihdam bürolarının bir diğer e, özelliği de adından da anlaşılacağı gibi özel istihdam büroları oldukları için istihdamın arttırılmasına yönelik ciddi bir fayda sağlarlar. E, iş gücü piyasasını oluştururlar diyebiliriz. İstihdamın arttırılması, işsizliğin azaltılması ya da iş gücünün istihdam edilebilirliğini, istihdamın sürdürülebilirliğini arttırıcı faaliyetlerde bulunabilirler. Ee, burada şu cümle önemlidir. İş gücünün istihdam edilebilirliğini, her personel baktığınız zaman, her insan daha doğrusu bir iş gücüdür. Ama her bir insan her alanda e, istihdam edilebilir bir iş gücü değildir. Bunun e, ortaya çıkartılması için çeşitli eğitimlerin ve tabir yerindeyse olgunlaştırılma sürecinin e, geçirilmesi gerekir. Özel istihdam büroları da bu alanda e, faaliyet gösterir. Bu faaliyeti de ister firma içerisinde ister firma dışarısında sergiler. Yani ben firma içerisinde e, gerek çıraklık, kalfalık ve ustalık eğitimleri açısından olsun, gerekse de beyaz yakaya yönelik e, uzmanlık, yöneticilik gibi eğitimler olsun. Bunları vererek e, iş gücünü çeşitli alanlarda daha istihdam edilebilir bir hale getirebilirim. Bunun haricinde istihdamın sürdürülebilirliğine de katkı sağlamış olurum. Çünkü ben aynı personelin daha uzun yıllar benimle beraber çalışabilmesini sağlamış olurum bu eğitimleri vererek. E, ustalıktan kalfalığa, kalfalıktan e, pardon çıraklıktan kalfalığa, kalfalıktan ustalığa geçişini sağlayarak yahut kendi bünyemdeki uzmanı kıdemli uzman yahut e, yönetici vasfına büründürerek e, aynı kişiyle sürdürülebilir bir istihdam sağlamış olurum. Özel istihdam bürolarını bu şekilde e, açabilirim.
Abdurrahman Bey, özel istihdam bürolarıyla alakalı araştırma yaptığımızda karşımıza özel istihdam büroları yönetmeliği diye bir kavram çıkıyor. Siz bize özel istihdam büroları yönetmeliğinden biraz bahsedebilir misiniz?
Hı hı. Özel istihdam büroları yönetmeliği aslında oldukça teferruatlı bir husus. Yani e, bir özel istihdam bürosunun e, sahip olduğu, olması gereken özellik, haiz olması gereken özelliklere ek olarak e, kime karşı yükümlü olduğu, e, bürokrasi içerisinde nasıl bir yeri olduğu hususunda da e, epey teferruat veren bir evrak. Ama bizleri e, burada alakadar eden konu sayısı, yani biz kullanıcılarını diyelim, bir özel istihdam bürosu kullanıcısını e, alakadar eden üç beş tane husus var diyebiliriz. Bunlardan bir tanesi özel istihdam bürosu dediğimiz yapı e, genel anlamda tüzel kişi olmak durumundadır. E, yani bir şahıs, şahsın büro olması mümkün değildir. Onun e, oluşturduğu bir e, tüzel kişi e, özel istihdam bürosu e, vasfını kazanabilir. Özel istihdam e, ofislerinde, özel istihdam bürolarında koyulan en önemli kriterlerden bir tanesi e, sorumlu olacak kişilerin lisans mezunu olması. Özellikle belli belirlenmiş alanlardan, sosyal bilimler e, fakültelerinden mezun e, kişiler olması. Bu önemli bir husus. Yani piyasada e, karşımıza çıkan herhangi birisi ben e, özel istihdam bürosuyum, e, özel istihdam bürosu yöneticisiyim dediği zaman ilk sorgulamamız gereken hususlardan bir tanesi bu. Gerçekliğini anlayabilmek adına. Çünkü e, bu biraz daha suistimal edilmeye müsait bir alan. Çıkıp rahatlıkla e, ben özel istihdam e, bürosu yöneticisiyim diyebiliyorlar. Ee, özel istihdam bürolarının yine e, kendi web sitelerinde bir e, bannerları oluyor. Aşağıda bir e, alt tarafta bir logoları da oluyor özel istihdam bürosu olduklarına dair. Bu da yine e, önemli ayırt edici özelliklerden bir tanesi. Bu e, yönetmelik aynı zamanda ayırt edici hususları da gündeme getirmiş oluyor. Bir diğer husus e, özel istihdam büroları e, devlet kurum ve kuruluşları için işe alım gerçekleştiremez. Yani K P S S puanıyla e, atanılacak pozisyonlarla alakalı e, bu firmaların bir e, aksiyon alamaz, bir süreç yürütemez. Bazen e, sosyal medyada özellikle görürüz işte falanca e, şey için, e, pozisyon için devlet şu kadar şey açtı, e, kadro açtı, hadi bu kadroyu biz dolduracağız vesaire gibi e, ilanlar görürsünüz. Bunlar da e, gerçekliği olmayan hususlardır. Ha, arkadaşlar şunu diyebilir ilanı açanlar: biz bu anlamda pozisyona sizleri yerleştirmek için eğitim vereceğiz diyebilirler. Ama bu pozisyonların işe alımını biz yapıyoruz diyemezler. Bu yönetmeliğe aykırı bir husus. E, devlet dairelerine ve memur alımlarına e, şey yapamazlar dediğimiz gibi. Müdahil olamazlar. E, özel istihdam büroları belli periyotlarda, aylık ve üç aylık periyotlarda e, devletin kamu istihdam kurumlarına e, rapor verirler. Bu yine yönetmelikte önemli olan hususlardan bir tanesidir. Belli periyotlarda yaptığınız işe alımları, işe yerleştirmeleri e, firmalar e, İşkur'a rapor edersiniz. İşte hangi pozisyonda, ne mezunu, kaç yaşında e, gibi temel beklenen bilgileri vererek e, yaptığımız faaliyeti faaliyet raporu olarak sunarız e, devlet kurumlarına yine. Bu da sürecin e, daha takip edilebilir olmasını ve e, istiht- yaptığımız çalışmanın istihdam raporlarına yansımasını sağlar. Bir diğer husus arkadaşlar, e, özel istihdam büroları kar amacı güden kuruluşlardır. Ama bu kar amacını, e, bu karı e, partner olarak çalıştıkları firmadan alırlar. E, işe yerleştirdikleri kişilerden değil. Zaman zaman şunu görürsünüz. E, C V hazırla, ücret mukabilinde C V hazırlayan e, organizasyonları yahut e, farklı C V analizi, eğitimi yapan e, yapıları görürsünüz. Bu yapılar e, ist-, özel istihdam büroları değildir. Çünkü özel istihdam büroları e, işe yerleştirdiği personelden bir kazanç elde edemez yahut bu süreçten bir kazanç elde edemez. Yani çalışan adayı kanadından bir kazanç elde edemez. Elde edeceği kazanç yalnız ama yalnızca işe alım gerçekleştirdiği firmadandır. Bu önemli hususlardan bir tanesidir. Yarın öbür gün bir şekilde böyle bir durumla karşı karşıya kalırsanız, yani e, karşınızdaki kişinin sizi işe yerleştirdiği için bir ücret talebiyle karşı karşıya kalırsanız bilin ki bu haksız bir taleptir. Buradan elde edilecek kazanç haksız, haksız bir kazançtır. Herhangi bir dayanağı yoktur diyebilirim. <clears throat> E, yönetmelikle alakalı olarak başka neyden bahsedebiliriz? Hmm, şöyle birkaç saniye müsaade isteyeceğim sizden düşünmek adına.
Özel istihdam büroları arkadaşlar ömür boyu e, varlığını sürdüren yapılar değildir. Belli periyotlarda e, bu evraklarını, yeterliliklerini e, yenilemeleri gerekir. Zaman zaman e, yani yenilemeleri gerekir. Yenilenmezse e, İşkur'un kendi sayfasında yayınlamış olduğu e, özel istihdam büroları e, potasından düşmüş olurlar. E, şunu da belirteyim. Her işe alımcı e, bir özel istihdam bürosu değildir. Ama her özel istihdam bürosu bir işe alımcıdır. Bir diğer taraftan e, şeyle de karıştırmayalım bunu. E, kariyer koçları olur zaman zaman, kariyer yöneticileri olur. E, bunların da ön ayak olduğu e, işe yerleştirme süreçleri olabilir. Ama bunların tamamı e, resmi olarak özel istihdam bürosu değildir. Bir kısmı yalnızca e, yönlendirme yapar ve kar amacı gütmez. Bir kısmı ise e, bu ikisini bir arada yürütebilir. Burada biraz riskli bir durum söz konusudur. Kariyer e, yöneticiliğinden de çünkü belli bir kariyer koçluğundan da belli bir kazanç elde ediliyor. E, özel istihdam bürosu olarak yerleştirdiğiniz firmadan da belli bir kazanç e, elde ediliyor. Burada hassas bir denge vardır. Bu dengeyi gözetmek gerekir. O yüzden bu konuya da biraz daha böyle temkinli yaklaşmak gerekebilir. E, genel anlamda bir özet geçmek gerekirse bizi en çok alakadar eden hususları özel istihdam bürosu e, yönetmeliğiyle alakalı bunları söyleyebilirim. Bir beş altı madde saymış olabilirim.
Teşekkürler Abdurrahman Bey. Ee, bu özel istihdam bürosunu herkes açamıyordur veya açmak için elbet gereken bir belge vardır. Bizim, biz araştırdığımızda zaten karşımıza özel istihdam bürosu belgesi şeklinde bir kavram çıkıyor. Peki siz bize anlatabilir misiniz? Özel istihdam bürosu belgesi nedir? Özel istihdam bürosu be- izin belgesi nasıl alınır? Anlatabilir misiniz bunları bize?
E, çeşitli kademeler ve prosedürlerden geçerek sizin de malumunuz açılabilen bir e, yapı, açılabilen bir organizasyon. İlk etapta bahsettiğim gibi bir e, lisans mezuniyeti olması gerekiyor. Bunun haricinde devletin istediği çeşitli maddi yükümlülükler var. İşte e, teminat mektupları, e, bir dakika, e, teminat mektupları ve e, diğer e, evraklar var. Bu evraklar e, dört yıllık bir lisans e, mezun. Burayı baştan alalım sorudan itibaren ya. Çok dağıttım.
Tamam.
Bir kere de bu baştan alalım mı demesek içimiz rahat etmeyecek.
<laughs>
Evet.
Sıkıntı yok.
Sizin de e, değindiğiniz gibi herkesin açabildiği bir yapı değil özel istihdam büroları. Çeşitli e, şartlar var. Devletin istediği çeşitli evraklar var. Bu evrakları vermeniz dahi bazen kafi gelmeyebiliyor. Üzerine bir de devletin sizi uygun bulması gerekiyor. <clears throat> Nedir bu evraklar? Ee, bir T C kimlik numarası zaten olmazsa olmazımız artık. Ee, yahut çalışma izni belgesi. dört yıllık bir lisans diploması. Eğer e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı değilsek yahut diplomamız yurt dışındansa bununla alakalı bireysel denklik ve geçerlilik evrakları. Ee, özgeçmişimiz gerekiyor. Özgeçmişin yanı sıra daha evvelden müflis olmamamız, iflas etmemiş olması olmamız gerekiyor yahut konkordato ilan etmemiş olmamız gerekiyor. Buna dair e, ticaret mahkemesinden e, yahut e, ticaret sicil memurluklarından belge almamız ve bu belgeyi ibraz etmemiz gerekiyor. Bunun haricinde firmanın e, pardon devletin istediği çeşitli maddi yükümlülükler var. Bu maddi yükümlülükleri de e, yerine getirmemiz gerekiyor. Belli bir teminat mektubu ibraz etmemiz gerekiyor. Bu e, işlemlerin sonrasında e, fiziki bir teftişe tabi tutuluyoruz. Bu fiziki teftişten de e, onay alırsak üç yıllığına, yalnızca üç yıllığına özel istihdam bürosu olmaya hak kazanmış oluyoruz. üç yılın neticesinde e, tekrar bu süreçler tekrarlanıyor. Hala aynı e, şartları taşıyorsak, aynı e, yetkinliklere, özelliklere sahipsek tekrar özel istihdam bürosu olabiliyoruz. Değilsek e, bu yetkinliklere haiz olacak şekilde bir revizeye gitmemiz gerekiyor.
Peki herkesin merak ettiği soruyu soracağım Abdurrahman Bey. Özel istihdam bürosu açma maliyeti nedir?
Burada aslında e, çok geniş bir yelpaze var. Çok geniş bir skala var. E, devletin talep ettiği e, teminat mektubu özel istihdam bürosu açabilmek için yüz bin seksen lira. Fakat siz e, ben kısa süreli iş ilişkileri de kurabileceğim, e, geçici iş ilişkileri de kurabileceğim, sözleşmeler düzenleyebilmek istiyorum diyorsanız bu rakam bir milyon sekiz yüz liraya kadar çıkıyor. Burada çok geniş bir yelpaze var. Bunların üstüne bir de e, ofis açmak için gerekli masraflar, web sitesi, dijital pazarlama gibi e, alt masrafları da eklersek biz buradaki yelpazeyi rahatlıkla iki yüz iki yüz elli bin lira ila e, iki iki buçuk milyon arasına çıkartabiliriz. Çok geniş bir yelpaze var.
E, ve bu masraf özellikle e, teminat mektubu için olan kısım üç yılda bir yeni yönetmeliğe göre e, yenilenecek olan bir masraf. Ha, tabii teminat mektubunu geri alıp tekrar e, vermeniz e, gerekiyor. iki bin yirmi yılında en son güncellendi. iki bin yirmi üç yılında tekrar güncellenmesi bekleniyor. Teminat mektubunda malumunuz şöyle bir süreç var. E, teminat mektubu hem masraf hem masraf değil aslında. O teminat mektubunda e, bulunan meblağın sizin banka hesabınızda sabit olarak bulunuyor olması gerekiyor. Evet, para bu anlamda elinizde yatırmış olduğunuz bir rakam değil ama bu teminatı da sağlayacak meblağın sürekli bulunuyor olması gerekiyor. Bu açıdan biraz e, sıkıntılı bir süreç diyebilirim. E, zorlayıcı bir süreç diyebilirim. Orta düzeyde bir e, sermaye ile girilmesi gereken, sadece sermaye ile de kurtarmayan, aynı zamanda bir network de isteyen bir iş, bir süreç diyebiliriz.
Evet, benim başka sorum kalmadı. Son sorumu da sormuş oldum. Böylece de videomuzun da sonuna gelmiş bulunalım. Bugün kıdemli işe alım uzmanı Abdurrahman Atalay bizlere özel istihdam bürosu hakkında değerli bilgiler verdi. Abdurrahman Bey, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
İzleyicilerimize de teşekkür edeyim. İzleyen herkese çok teşekkürler. Sorularınız veya konu önerileriniz varsa aşağıya yorum olarak bırakabilir veya yine sorularınızla alakalı albertsolino nokta com'dan bize ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.